Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber arkadaşlar, her YouTuber'ın yaptığı gibi karakter çıkınca çıldıran çocuklar arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar o Montaj Stars'tan aldım. Montaj Stars çok güzel derliyor. Şimdi sizinle beraber Montaj Stars'ın yapmış olduğu karakter çıkınca çıldıran çocukların yeni bir, yani ilk bölümünle karşınızdayız. Bu videolardan daha fazlası gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, geldik. Benim sesim şu anda iyi geliyor mu bilmiyorum ama iyi geliyordur umarım. Şimdi arkadaşlar ben biraz sesi kısacağım. Çünkü bağırabilir bazen. Bu ayarda iyi. Şimdi duyuyor musunuz bilmiyorum. Duyamazsanız da kusura bakmayın arkadaşlar. Şimdi videomuza geçelim.
Başlayalım.
Bir karakter var artık. Ben gözlerimi kapattım arkadaşlar. Bastım. Ya da şu şeyi kapatacağım. 6 5 4 yazan var ya, onu kapattım. 205 altın.
6 yazdı, 6.
19
Adam gözünü kapatıyor şu anda.
29 Rosa. Bu karakter çıkmayacak yine değil mi? Shelly. Yine mi karakter yok? <gasps> O Pam geldi. Vallahi Pam geldi, billahi Pam geldi.
Vallahi
Oh, arkadaşlar sonunda bir kart geldi ya. Görmemiştim orada 6 yazdığını. Sonunda be.
Arkadaşlar bu seviyelere bayılıyorum ya.
Sonunda be. Pam geldi be. Vallahi yeter be. Ne zamandan beri şey karakter gelmiyor, karakter gelmiyor. Yeter artık, içim bunaldı ya.
Bulandı.
Oh be, Pam geldi ya. Vallahi arkadaşlar çok sevindim.
A few moments later.
Az önce öyle yaptım, daha iyi oldu. Evet, şimdi basıyorum. 226 altın.
6 yazdı.
16 Pam.
Bazı adamlar bilmiyor arkadaşlar. 6 yazınca karakter geldiğini ya da 7 yazınca.
8 Darryl.
Ama var arada.
42 Penny.
Videoyu çok güzel izledim ben. Yani yarısına kadar izledim.
Poco.
Tabii size.
<gasps> O cin geldi. Arkadaşlar cin çıktı. Cin çıktı. Oha, cin çıktı. Bir videoda iki karakter. Arkadaşlar cin çıktı. Ciddiyim, cin çıktı arkadaşlar.
Vallahi mı?
Oh be. Sonunda bir karakter daha. Kerem çok sevinecek buna. Evet arkadaşlar, cin çıktı.
Kerem seviniyor.
Aç sen aç. Bismillahirrahmanirrahim.
Spike çıkıyor arkadaşlar buna.
Bismillah.
Bir sürü.
Ah be. Spike! Spike! Yes! Yes!
Çıldırıyor.
Yes! Yes! Spike! Efsanevi!
Çıldırıyorum ya. Ben de çıldırıyorum.
Yes be! Yes lan! Yes! Bu dünyayı yıkarım lan! Bu dünyayı yıkarım. Arkadaşlar Spike! Başınıza yıkarım lan bu dünyayı. Spike!
Arkadaşlar
Ben de şaka gibi. Beleş kutudan. Şaka gibi.
Beleş kutudan Spike.
Arkadaşlar Muhammed'in efsanevisi yok.
Yes.
Evet arkadaşlar, videoyu
Arkadaşlar geldik. Yine geldik. Şimdi ilk açılımı yapıyorum.
Oyunların ustasından sponsor veriyorum ama oyunların ustasından size bu şey gelmiştir, yani izlemişsinizdir.
Hadi bismillah.
Buna hem şey çıkıyor.
Abi karakter. Ne bu?
Ne bu?
Leon!
Azat
Leon gel. Arkadaşlar Leon geldi. İnanmıyorum, Leon geldi.
İnanmıyorsan ne oluyor? <laughs>
Arkadaşlar Leon geldi.
Arkadaşlar.
Bunu da açacağım. Şu an benim hiçbir şey umurumda değil. Ne çıksın bana ne?
Dünya yansa.
Karakter. Mortis. Abi inanmıyorum.
İnanmıyorum abi.
Sen şaka yapıyorsun. Arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Daha çok böyle video istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.
Hepsini seviyorum arkadaşlar.
Bundan verirsem kendime 15 tokat atacağım.
Arkadaşlar bundan verirsem 15 tokat atacağım diyor ve Frank
Vermeyecek.
Ananı! Frank! Frank geldi!
Frank'imizi laps diye alıyoruz.
Abi Frank!
Ve arkadaşlar dur, dur, burada şey yapmayacağım. Adam şimdi kendi kendine tokat atıyor, bakar mısın? Bir ara ben de yapayım lan. Hakikaten yapayım arkadaşlar. Uy uşav.
Oha! Süper sana teşekkür ederim. Allah Mortis.
Vallahi Mortis.
Abi gizemli verdi.
Evet.
Oha! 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 Sevindim.
Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Daha fazla videolardan gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.